Geldi bak ya. Mete beni andı vallahi, tamam. Mete zamanında tamam. Mete bir gün çadırında otururken Yüeçi elçisi geliyor. Yüeçler. İşte ülkenin güneyinde kuzeyinde bir Yüeçiler, bir tarafında Siyampiler, öbür tarafta işte ne bileyim Çinliler, etrafımızdaki neler? Tamam, düşman unsurlar. Tamam. Yüeçilerden eleman geliyor, diyor ki Mete diyor. Tamam Mete. Atını Yüeçi imparatoruna vereceksin diyor. Hii, anam bizim kurultay çadırından kaşlar çatılıyor, kılıçlar çekiliyor işte lan ne demek lan at, avrat, pusat bunlar bize kutsaldır. Tamam bu savaş sebebidir falan dediği zaman Mete diyor ki durun, durun, durun bir dakika ya diyor. Ya kurban oldum bir tane at için savaşılır mı diyor. Tamam atın kaşları anahtarı veriyor, cıvuk al git diyor, tamam mı? Kurultay şok. Mete neyi verdi? Atı verdi. Ertesi gün Yüeçi elçisi gene çıkıp geliyor. Diyor ki Mete diyor tamam kılıcını da bize vereceksin deyince kurultaydakiler kaşlar çatılıyor, kılıçlar çekiliyor. Bu savaş sebebidir ne demek lan? Bitmiyor seklerin sonra zaman Mete calm down, relax. Aynı savaşçısınız diyor. Bir durun diyor. Tamam al git lan kılıcı, al git kılıcı da diyor, tamam mı? Ertesi gün kurultay gene şok. Tamam. Ertesi gün Yüeçi elçisi gene geliyor. Diyor ki Mete diyor. Hatunumu da vereceksin deyince anam kurultaydakiler roket atarı omzuna koyan kalkıyor. Abim direkt atom bombasının kodlarına giren direkt ne sebebi? Katliam sebebi değil mi? Mete vallahi yengeyi sevmiyor muydu bilemedim ama al git onu da, al git, al git onu da demiş. Tamam kurultay şok, kurultay mort. At avrat pusat ne oldu? Gitti. Ertesi günü tamam Yüeçi elçisi gene geliyor, tamam mı? Kurultaya diyor ki şeye Mete'ye diyor ki Mete ülkenin diyor güneydoğusundaki diyor kurak çorak bir toprak var diyor. Dağlık taşlık çorak bir bölge. Orayı da vereceksin deyince kurultaydakiler bir cigara yakıyor, tamam mı? Ya diyorlar Mete yengeyi verdin, atı verdin, sıkılıcını verdin, her şeyini verdin. Ne edeceksin o toprağı ya, salla gitsin, ver gitsin orayı. Aslı oraya için savaşılmaz dediği anda tamam Mete ayağa kalkıyor. Çifte su verilmiş kılıcını çekip ulan diyor at bizim idi verdik, kılıç bizim idi verdik ama toprak benim değil milletimindir. Kimseye vermem lan, kimsenin de almaya gücü yetmez deyip kaldırdığıyla kılıcı Yüeçi elçisinin orta yerinden ikiye bölüyor. Yukarıdaki paragraftan Mete'yle alakalı çıkarılabilecek en kapsamlı yargı nedir? Tamam. Vatan, millet, bayrak, Sakarya, senin o gözlerin var ya. Vatan sevgisinden ilk bahseden kimdir? Metehan'mış. Anlaştık.